Üretim ve ihracat devam etmeli kararlılığıyla uygulamaya koyduğumuz ve dünyaya örnek olacağını düşündüğümüz temassız dış ticaret yaklaşımı sayesinde ticaretimizi insan teması olmadan sürdürüyoruz. Ticaretin güvenli ve etkin şekilde yapılabilmesi için yerel koşulları dikkate alıyor, temassız dış ticareti sınır kapısı ve liman koşullarına en uygun yöntemlerle uyguluyoruz. En büyük ticaret ortaklarımızdan biri olan komşumuz Irak'la ticaretimiz, gümrük kapıları arasındaki tampon bölgede şoför değişimi, dorse değişimi ve konteyner değişimi gibi geliştirdiğimiz 3 farklı yöntemle temassız ve başarılı bir şekilde sürdürülüyor. Tampon bölgede Irak'tan gelen araçları önce dezenfekte ediyor, daha sonra aracı teslim alacak şoförlerin değişimini yaptırıyor, yabancı sürücülerin ülkemize girişine izin vermiyoruz. Türk sürücülerin de yalnızca Sağlık Bakanlığı'na bağlı personeller tarafından yürütülen karantina uygulamalarına tabi olarak girişine müsaade ediyoruz. Komşumuz İran'la ticaretimizi demir yoluyla insan geçişi ve teması olmaksızın sadece vagonların geçişine izin verdiğimiz bir yöntemle sürdürüyoruz. Kapıköy'deki vagonlar ülkemiz tarafındaki lokomotifler tarafından itilmekte, İran tarafındaki lokomotifler tarafından da İran'a çekilmektedir. Bu sayede sevkiyatlar temassız ve risksiz şekilde sürdürülmekte, dezenfekte işlemleri titizlikle yapılmaktadır. İtalya ve Fransa'ya giden yükler başta olmak üzere Ro-Ro gemisi kullanılarak deniz yoluyla tır ve dorse sevkini de güvenli ve temassız şekilde sürdürüyoruz. Yük taşıyan araçları şoförsüz olarak gemilerle gönderiyor, karşı tarafın kendi çekicisi ve şoförüyle gelen yükü almasını sağlıyoruz. Aynı işlemi ülkemize gelen araçlarda da uyguluyor, gelen yükleri kendi şoförlerimiz ve çekicilerimizle teslim alıyoruz. Gelen Ro-Ro gemisindeki hiçbir personelin limanlarımıza girmesine izin vermiyoruz. Ticaret Bakanlığı olarak ticaretimizin durmasına izin vermeyecek dış ticaret hedeflerimiz doğrultusunda çalışmaya devam edeceğiz.